Mülakat sorularına etkili yanıtlar vermek, iş arayanların mülakat sürecinden başarıyla geçmeleri için hayati öneme sahiptir. İlk olarak, mülakat sorularını iyi anlamak ve doğru bir şekilde yanıtlamak önemlidir. Mülakat sorularını dikkatlice dinlemek ve ne sorulduğunu tam olarak anlamak, etkili bir yanıt vermek için ilk adımdır. Soruyu anladıktan sonra, net ve özgün bir yanıt vermeye odaklanmak gerekir. Her soruya uygun bir şekilde hazırlanmış, somut ve örneklerle desteklenmiş yanıtlar vermek, mülakatçıların sizi daha iyi anlamasını sağlar. Ayrıca, deneyimlerinizi ve başarılarınızı vurgulayarak, işverenin sizi potansiyel bir aday olarak görmesini sağlayacak şekilde yanıtlar vermek de önemlidir. Mülakat sorularına etkili yanıtlar verme stratejileri, adayların mülakat sürecinden başarıyla geçmelerine yardımcı olur. İlk olarak, mülakat sorularını iyi anlamak ve doğru bir şekilde yanıtlamak önemlidir. Soruları dikkatlice dinlemek ve ne sorulduğunu tam olarak anlamak, etkili bir yanıt vermek için ilk adımdır. Ardından, net ve özgün bir yanıt vermeye odaklanmalısınız. Her soruya uygun bir şekilde hazırlanmış, somut ve örneklerle desteklenmiş yanıtlar vermek, mülakatçıların sizi daha iyi anlamasını sağlar. Ayrıca, deneyimlerinizi ve başarılarınızı vurgulayarak, işverenin sizi potansiyel bir aday olarak görmesini sağlayacak şekilde yanıtlar vermek de önemlidir. Son olarak, mülakat sürecinin stresli olabileceğini unutmamak ve sakin, güvenilir bir şekilde yanıtlar vermek de başarılı olmanın anahtarıdır. Mülakat sorularına etkili yanıtlar verme stratejileri, adayların mülakat sürecinden başarıyla geçmelerine yardımcı olur. İlk olarak, mülakat sorularını iyi anlamak ve doğru bir şekilde yanıtlamak önemlidir. Soruları dikkatlice dinlemek ve ne sorulduğunu tam olarak anlamak, etkili bir yanıt vermek için ilk adımdır. Ardından, net ve özgün bir yanıt vermeye odaklanmalısınız. Her soruya uygun bir şekilde hazırlanmış, somut ve örneklerle desteklenmiş yanıtlar vermek, mülakatçıların sizi daha iyi anlamasını sağlar. Ayrıca, deneyimlerinizi ve başarılarınızı vurgulayarak, işverenin sizi potansiyel bir aday olarak görmesini sağlayacak şekilde yanıtlar vermek de önemlidir. Son olarak, mülakat sürecinin stresli olabileceğini unutmamak ve sakin, güvenilir bir şekilde yanıtlar vermek de başarılı olmanın anahtarıdır.